Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft serimizin A B C Craft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Ee, selam beyler.
Selamlar efendim, selamlar.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, biz sandık sandıklarımızı yerleştirdik. Bugün ev, ev yapacağız diye düşünüyoruz. Sizce nereye yapalım?
Abi bence yine bak orada okyanus var. Bir açılalım. Bir bakalım yine.
Bir tane daha köy bulabiliriz belki.
Ben aynen belki bir tane daha köy çıkar. Belki güzel bir yer buluruz. Çünkü ilerimiz kum vadi. Ben biraz gezdim birinci videoda. Yani güzel şeyler çıkabilir diye düşünüyorum ben.
Ben de, bence de.
Tamam abi, şimdi ben size...
Burada golem var bu arada.
Tam golemi keseceğiz.
Abi golem mi kesin siz? Ben crafting...
Ondan sonra gideceğiz. Biraz demir kasmamız gerekiyor. Hemen ben e, crafting var mı diye bakıyorum etrafta.
Ben yapıyorum abi size şey ne, ne istiyorsanız artık şu an.
Bana e, bir tane kazma, bir tane balta yaparsın kanka sen.
Ben yapıyorum yapıyorum. yapıyorum. Alperen sen istiyor musun?
Ne? Kazma mı?
Kazma balta.
Ben yapmıştım da bakayım kırılmış mı? Kanka kazma ba- var var.
<laughs> Alperen şu anlık Alperen şu anlık bir kendi evine yerleşmiş gibi
Kanka
Gel
hissettirdi ama
balta.
ev turu yap. Ev turu yap.
Balta da yaptım.
yaparız kanka, dur. <laughs> Şuradan çıkabilsem.
Oğlum benim saniyede karnım acıkıyor, bu ne?
Bu arada abi ben şey, şeyden şüpheleniyorum. Bunları nasıl hepimiz aynı chest'e alacağız?
Çok güzel oldu bu arada.
Şaşırmamız lazım çünkü.
Bu desen çok iyi oluyor. Bak bunları alacağım.
Katlettiniz golemleri anasını satayım.
Ama üzücü yani sonuç olarak.
Kaçka kay- kaç kalbinin kaldığını görebilsek.
Ben biraz taş falan toplayacağım çünkü yani
Dört demir
At kanka bana.
bayağı az.
kanka. Kaç tane demir var bu arada? Var mı çok?
At. Şunu öldürsene. Ölüyorum. At kanka demiri. Bakayım söyleyeceğim sana. Kanka şu an bende yirmi bir tane demir var. Alperen.
Hı?
Senin baltan yoktu değil mi?
Var.
Var mı?
Hı hı.
<laughs> Kendine yapmıştır. Burası mı oğlum?
Oğlum demir diyorum. Demir. Al.
Ha, demir mi? Yok, demir yok.
Oo. Oo, yeraltı şehir bile yapmış. <laughs> Oo.
Bir altı şehri mi?
Şehri değil değil. Yeraltı şeyi dedim.
Oğlum, o yüzden gitmek istemiyorum.
Kanka al al. Beyler gidiyoruz hadi.
Taşınıyor muyuz?
Evet artık. Vakti geldi. Bilmiyorum öldüm ölmedim ama.
Video sonrası, <laughs> video arasında orayı ben kesmiştim tabii.
<laughs> Neyse abi ben bak şimdi ne bırakıyorum? Ee, meşe fidanı. Dokuma tezgahı bir tane alıyorum. on üç tane saksım varmış zaten.
Kanka ben
Kanka terakotayı bırakıyorum.
meşe fidanına gerek var bence. Ağaç falan yaparız.
Bunu bırakıyorum.
Kanka ağaçlardan sonradan yani çıkıyor. K- Kestiğimiz ağaçlar.
Terakota falan. İşte onları, onları diyorum. Bir tane fidan yeter yani.
Kanka dur bakıyorum ne şey yapabilirim başka.
Skywars, Skyblock taktiği. Sandıkları al kanka direkt ya. Yerimiz var sonuçta. Hallederiz.
Oğlum yerimiz Alperen'in Alperen'de çok şey yok ya.
Ha doğru. Kanka iki tane yatak alsan yeterli aslında.
Oğlum bende şu an iki tane yer var.
Kanka bizim şeyler nerede?
Bende yer yok.
Ben golemi keseceğim yine bu arada.
Ben keseceğim. Bırak. Bizim botlar nerede?
Botlar? Ha.
Bot bot.
Kanka ben onu orada bırakmıştım. Sen aldın mı bilmiyorum o, bu köyü bulma heyecanıyla da. Yani.
Ya ben biraz ağaç kesiyorum.
Dur kanka ben keseceğim.
Kanka ben de arkadan vuruyorum.
Kanka o bana gelene kadar sen öldürürsün gerçi ama. Öldü.
Oğlum benim envanterim dolmuş lan.
<laughs> Aga be.
Ver kanka. At bana.
Bu gülü buraya dikeceğim. Al.
At kanka bana. Nasıl dikeceğim oğlum?
<laughs> Ne bileyim.
Çınar diker.
<sighs> Ben de hiç toprak yok.
Yalnız bence buradan da gidelim. Burası galiba ada gibi bir yer. Büyük bir ada sanırım.
Evet evet. Abi bir şey diyeceğim. Ee, Alperen botlar sende mi? Yok.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, biz biraz böyle kasıldık. Yani eşyaları aldık en azından. Burak da birkaç tane golem kesmiş.
Aynen.
Evet gidiyoruz buradan abi. Bir şey
Ha, bakayım son kez bir golem var mı?
yok. Bence sap...
Benden önce golem var mı diye bak.
Allah'a emanet köy. Benim köpeğim de gitti. Neyse hadi gidelim.
Köpeğini öldürdüm oğlum ben.
Abi hadi gelin gelin.
Görüşürüz. Dur evime veda ediyorum.
Görüşürüz köy halkı. Ölüyorum arkadaşlar hadi ya.
Evet. Oğlum bu ne lan? Arkamızda ordu var anasını satayım. Beni kurtarın.
<laughs> Çınar neredesin? Ya gelsene Çınar.
Kanka. Ha.
Evet ben geri geri yerleşiyorum.
<laughs> Gel gel. Gel oğlum gel.
Hiç gerek yok vallahi böyle şey.
Tamam geliyorum.
Gel hadi. Oha! Arkamda örümcek ordusu var.
Benim de iskelet.
Hadi kanka hızlı gidelim.
Oğlum ilk önce bir uyuyup mu gitseydik? Neyse devam.
Maden var beyler.
Kanka golem var. Golemi kesek.
Ya bırak madem bırak. Gel gel. Dümdüz gel Çınar.
Madende uyuyoruz.
Çınar şeye doğru gel.
Benim, Çınar benim evimin oradan gel. Benim evimin oradan. Geldi mi?
Yes. Ye oğlum ye.
Burak ben ölüyorum şimdi, bana yardım et.
Neredesin kanka?
Tüm, tüm zombi, mombi, creeper her şey benim evimde. Evin çatısındayım.
Aferin oğlum çatış oğlum. Lan hayır! Lan!
Beyler siz neredesiniz?
Kanka dümdüz gel aynı yoldan. Geliyorum Alperen sana doğru.
Ben benim evimin oradayım, çatıdayım.
Geliyorum ben.
Kanka köpeğin yanında patlayacaklar.
Dur patlatayım ben onu. Biz Creeper'larla kankayız. Onun avradını. Burak köpeğini öldü. Ha yok.
Ee, devam edelim. Ya bence gidelim artık ya.
Ben niye öyle görebiliriz?
Gel oğlum gel. Ya. Tamam hadi beyler gelin.
Ama yemek yok.
Gelin beyler. Beni kovalıyor diyorum ben de.
Aha!
Oh. Kafama geldi.
Hala atıyorlar.
Alamıyor muyuz bunları?
Mallara bak.
Çınar kanka. Şey fırlatabilen şey fır, fırlatabilen şey vardı ya.
Hı.
Ee,
Onu nasıl alacağım?
adamlardan düşürmen lazım. Seni kovalıyorlar şu an.
Oğlum burada yere sabitli bu.
Onları alamazsın.
Alamıyor muyum?
Düştü mü lan? Düşmedi.
E hadi gelin. Ben ben ölüyorum.
<laughs> Ben de. Ben dedim bunlara girmeyelim diye.
Hepsi Çınar'ın suçu.
Ya oğlum Çınar.
Hı. A
Daha tek ya Çınar.
Ya oğlum bırak bin şeye ya bırak. Bin abi şeylere. Ben gidiyorum ya. Beni ilgilendirmez abi.
Al işte. Tamam.
Ya bilmiyor kodumun teknesine.
İç savaş çıkarttık.
Burada ne var? Bu ne oğlum? Aa, Nether portal.
Çınar beni al Çınar.
Ne?
Beni al.
Nether portal var.
Ben kaldım burada.
Aferin.
Nether portal var ama yanında chest yok. Var.
Vallahi.
Yine buz, yine kar.
Ha, ada.
Aynen.
Bıktık arkadaşlar kardan buzdan.
Bıktık ya.
Oğlum niye vuruyorsun köpeğe?
Yanlışlıkla vurdum.
Ne oluyor orada?
Köpeğe vuruyor ya. Gel.
Arkadaşlar, e, pis ev yapacak bir alan bulmaya başlayalım bence.
Ben buldum ben. Çok açık.
Kanka kar biyomuna yapmayalım. Sıkıntı çıkarır.
Kar yapmayalım mı? Tamam. Her yer kar, öyle boktan bir dünya denk geldik.
Şuraya doğru gidelim.
Ama bu arada çok bas, batsızız.
Aynen.
Yani
Çok kötü olmuş bölümümüz.
Ya Alperen bir gitme bir dur da bir nereye gideceğimizi kararlaştıralım. Bu köy bu arada çok şey iyi bu arada.
şans. Evet iyi. Ben direkt şuraya giriyorum.
Abi o bir an şey sandım. Yıkık köyler oluyor ya böyle. Yıkık. Aa bunları alırım abi. Işık şeyleri. Çok işe yarıyor bunlar.
Varilleri de al kanka. on altı tane abi. Harika.
Kedi pişmiş mi yiyordu yoksa?
Pi çiğ kanka.
Kanka çiğ kanka.
Ben de bir tane kedi sahipleneceğim.
Type'da kanka. Var bir tane daha gördüm de onu yakalayamadım. Çok hızlı ya. Dersiniz.
Bunu da aldım, haberin olsun.
Kim meşale varım ben.
Ya lav falan buldum ben.
Ne ama? Ya abi Nether yolu şu an çok bilmiyorum. Gelişerek gidelim bence.
Ama bence şey yapabiliriz. Ee, ev yaptığımızda he, kova yapalım. Lava alalım.
Aha, aynen.
Lavlan şey yapabiliyorduk. Şekil verebiliyorduk obsidiyene böyle suyla lav.
Evet. Aha, aynen. Evet evet evet.
Tamam, yaparız zaten, kolay ya. Ben yaparım.
Burada lav var çünkü.
Speedrun. Speedrun taktiği işte ya.
Kanka ama bir, e, kaç tane on kova lav gerekiyor.
Aynen. Ya lavın yanına olacak ya da şey. Neyse abi hadi. Alperen bak. Hadi.
Ha, çıktım köyden ya.
Arkadaşlar köyü yağmaladık biraz. E, sonra devam ediyoruz. Ev yapacak yer arıyoruz bildiğiniz gibi.
Biraz. Biraz yağmalamadık.
Yani
Full
Like at.
cidden
yağmaladık.
Hı.
bahtsız yani.
Aynen. Yani şey çok kötü. Çok kötü ama güzel loot çıkıyor.
Değil bayağı kötü. Aynen. Yani
Yani şu an madene girecek vaktimiz bile olmadığını düşünün. Ama bayağı eşyalar yaptık kendimize.
Buraya sıkıştı ya.
<laughs>
Oraya da ben, ben de sıkıştım oraya.
Devam ediyoruz.
Daha fazla video için like atmayı unutmayın.
Lütfen arkadaşlar.
İsteklerinizi de yorumlarda belirtin.
Yani arkadaşlar sizin için e, arkadaşlar sizin için çok fazla yani size yirmi dakikalık video ya da otuz dakikalık video çıkarsak size iki saat boyunca e, ev uğraşıyoruz ya da güzel anlar çıkarmak için uğraşıyoruz.
Bunu sıkça söylüyoruz.
O yüzden bir like'ınızı esirgemeyin.
İki saat değil de bir buçuk saat vardır. Yalan söylemek olmasın şimdi.
Ya yani mesela bazen bir buçuk saat oluyor şanslı olduğumuz seedlerde. Ama bazen de
Siz nereye gittiniz bu arada? Ben sizi kaybettim.
ya gelin abi şuraya, kimse bir şey yok değil mi? Dur. Dur dur.
Bu tarafa doğru gideceğiz.
Crafting koy bir tane. Bir tane crafting koy şuraya.
Yok. Crafting.
Bende var.
Tamam.
Ha, varmış pardon.
Yap kanka. Koy kanka. Gel koy. <laughs> Çok çok iyi.
Ya kamp ateşi, kamp ateşi koyalım mı buraya?
Neden?
Kanka yok yok. Şey yapacağız.
Gerek.
Ben bir şey yapacağım.
Hmm, yapılacak bir şey var mı? Var tabii ki. Terakotaya ihtiyaç var.
Eridi. Bir şey eridi bu arada önümde. Eriyor. Kanka kır onu kır.
Aa, aynen ışık olduğu için eriyor bu.
Kır onu kır. Düşecek şimdi. Benim altıma eriyecek.
<laughs> Komik olurdu bu arada.
Buranın altına koyayım o zaman.
Beyler gelin.
Kedicik gücücük.
Alın abi. İki tane kalkan attım.
<laughs> Suyun altında düştü.
Gidin alın abi. <laughs> Aha. Onu da ben mi söyleyeyim size? Aldın mı?
Bana at.
Al kanka. Aş arkada arkada.
Heh, tamam abi.
Kanka. Heh.
Gelin abi. Takip edin. Ben şimdi takmayacağım kalkanı. Gel gel gel. Ya da takacağım.
Ben takmayacağım.
O buranın hem köpeği hem kedisi var.
Önümü göremiyorum. Tak ya da takacağım.
Aa, kar tilkisi.
Yer yok.
Kar tilkisi var. Hadi devam edin abi. Bırakın bırakın.
Ama bunlar bana saldırmıyor. Selam.
Savaşmayı kesin abi. Bana geliyor onlar zaten. Gelin.
O.
Şu an abi sa- savaşı mavaşı bırak koş abi. Tek yapmamız run.
Ah.
Dın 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 dın.
Onlardan zaten bir tane bulduk mu geliyor.
Gel abi gel gel gel. Kar sesi çok hoş ama. Geliyor lan, neredesiniz?
Arkamda.
Geliyorum geliyorum.
Kar biyomundan kurtulalım artık.
Ama kar sesi, kara ayak basması çok güzel, hoşuma gidiyor.
Aynen ya. Ben bu arada kar biyomundan kurtulmuştum. Hani ben kaybolmuştum ya bir ara. Hani full yeşillikti orası.
Ee,
Normal bir seed gibi.
Onu niye söylemedin?
Kanka
tamam da o şey, aha okyanus.
Ee, bence terk edelim bu şey diyarı.
<laughs> Bence de ya, botlarla terk edebiliriz. Allah, botlarla terk edebiliriz bence.
bence ge- geldiğimiz yere geri döneriz öyle.
Abi, abi dümdüz gidin işte, gelin ya. Takip ediyor musunuz?
Okyanus çıkarsa da botlarla gideriz.
Dur lan.
Alperen nerede? Dur.
Geldim geldim.
Yoksun kanka. Heh. Pardon. Önümüze okyanus çıkacak bu arada büyük ihtimalle. Dağ çık.
E, diğer bölüm evi yapalım. Çünkü daha seed bulamadık.
Oğlum niye dağa çıkıyorsun ki? Buradan dümdüz git işte. Zınk. Aha okyanus. Çınar o dağa çıkana kadar biz şu an geçtik.
Kanka ben daha çıkmadım ki.
Aha. Hoş geldiniz. Ok Ayda bir şey diyeceğim. Biri benim kedimi alacak beyler.
<laughs>
Ben alırım. Oğlum kediyi öldürelim mi?
Dur ben.
Şaka
Hayır ya hayır.
Aga be.
şaka yapıyorum, şaka yapıyorum.
Gel oğlum gel gel.
Kedicik sen burada kalıyorsun. Dur bakayım.
Tamam dur, benim köpeğimi salın bana.
Hı.
Tamam abi.
Sen bana tekne yapın. Benim teknem yok.
Ya nasıl yok abi ya?
Odunum yok, odunum ya.
Bende de yok.
Ben yapıyorum ben yapıyorum.
Bakayım.
Bence uyuyalım abi bir.
Abi ne gerek var, dur ya.
Sabah olsun.
Kanka gece gece gidelim bence daha iyi.
Gece gece güzel görüntü.
Ben elime ışık alınca diyemiyorum.
Bu arada senin kedi nerede abi?
Burada.
Kanka yanımda yanımda bir şey olmaz.
Kanka yanında değil.
Yapıyorum. Al abi. Ya oğlum ışınlanır bana, ne olacak?
Geliyor.
Attım abi bir tane.
Aa burada.
Oğlum alsanıza, attım ya.
Tamam. Tamam abi gel bin.
Al kanka, biriniz de bunu alsın. Biriniz de bunu alsın.
Bindir abi.
Dur atıyorum. Nerede oğlum şey tekne? Ha, oğlum öbür tekne nerede?
Bilmiyorum.
Biriniz, birinize mi geldi?
Yok bende değil.
Ha burada yere yere mi düşmüş ya?
Hayır yapmamışım çünkü. Al beyler. Attım.
Tamam abi bunu da alıp koyuyorum.
Kedi gel abi. Kedi gelsin. Kedi gel oğlum gel oğlum.
<laughs> Bunun bunların şeyi neydi?
Bilmiyorum.
Günahı neydi?
Kanka çıkın abi, bir binsin ilk önce. Çıkın tekneden.
Irkçılık yok abi.
Çık çık.
Benim tekneme bin. İttim mi ben kediyi?
Geliyor geliyor.
Heh, tamam.
Heh bindi. Tamam. Ben de kendi tekneme biniyorum. Beyler belki T P falan atar.
Abi crafting'i alalım. Crafting'i alın.
Kanka al.
Hani iki tane crafting olacak ama neyse.
Ben niye? Kanka çok birbirimizden ayrı oynamayalım. Belki T P falan atar bu kedi. Gel abi.
Tamam aynen. Burak'ı takip edin abi.
Ay bak ben baş yolcunuzum arkadaşlar.
Sayın yolcularımız, kaptan pilotumuz.
Ben ay ben sizi sollarım yalnız.
Sollama.
Hmm, turbo yok mu?
Kedi miyavladı yazıyor altta bende.
Niye öyle bir şey aç?
Haydi. Aha!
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 Cidden mi?
Kurtulduk.
Gerçek abi yine kar.
Hayır hayır değil. Kır abi.
Kurtulduk. Bana ne kedisi lan? Git al kedini. Sahip çık.
Sessiz.
Allah'ım kar yok.
Ayıp lan.
Lan.
Kar yok.
Ama örümcek.
Kar yok, örümcek var.
Ya beyler.
Beyler kar var, kar var.
Beyler dalga mı geçiyorsunuz ya? Şu botları alın.
Ananı.
Biri bot, biri botunu almadı abi. Ben alıyorum bak onun yerine.
Ben aldım, Alperen almadı. Ne oluyor üstte?
Alperen botunu alalım ya.
Kanka envanterimde yer yok.
Üstte ne oluyor?
Üstte fight var.
Ben
İşte ben,
Koyunları öldürün abi.
kavga ediyorum kırıp.
ben botunu aldım kanka, sıkıntı yok.
E bu arada kar var gene.
Ya şaka mısın?
Aynen kar var yine.
Ciddi mi bu?
Ama dağlık, yok dağlık yerdeymiş. Ben küçük bir keşif yaptım.
Güzel oğlum ya.
Buna vur.
Allah aşkına.
Biliyorum size doğru.
Helal.
Ee, a- burada lav falan var.
Oğlum harbi köpek, harbi köpeklerden kaçıyorlar lan.
Geldik.
Aa! <laughs>
Lan, lan tepe, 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 tepe öleceğim, öleceğim.
Nerede nerede? Gel.
Oğlum kalkanım var, kalkanın. Kalkanını kullansınız oğlum. Oğlum benim köpek, aa demek ki kanka şey köpekler, aa hani köpekler şey seviyor ya. Kemik sever ya köpekler.
Hı hı.
Bu arada e, ben buradaki yünü attım ama yünleri alın. Nether'da lazım olacak. Netherite bulmak için.
Nedir de lazım olacak.
Beyler gelin bu açık alana bir ev yapalım artık ya.
Kanka bunun kuyruğu niye böyle?
Aynen.
Buna vurmuşlar mı? Bunun kuyruğu niye yamuk?
<laughs> Bilmiyorum. Yemek ver istersen.
Özür.
Beyler.
Yok ki balık yok. He.
<laughs> Açık alan var mı?
Burası da ada mı?
Onu söyle.
Allah için. Ada mı burası ya?
Sanırım.
Burası da mı ada?
Yine mi adam?
Yok devamı varmış. Gelin bakayım.
Gelin abi.
Dağın arkasına gidelim bence.
Şunun devamı var.
Alperen yine ayrı takıldı bizle.
Yok.
Oğlum çok iyi.
Adam gibi bir diyar bulamadık ya.
Ben...
Ben, abi bu arada bence biz böyle belirli bir yerde kalmayalım. Bu bizim ruhumuza ya- yazılmış bence zaten.
Hayır, bence kalalım.
Ya oğlum bir şey yapmayın da çıkalım şurada doğru düz.
Lan beni alın.
Aa taş taş.
Oo.
Ya kanka bak.
Koordinat ver, koordinat.
Lava kanka şey dağın üstüne çık.
Burak kaktüs var değil mi sende?
Tamam çıktım.
Ya kanka.
Dağın üstünde. Heh, tamam, isminizi gördüm abi.
Bilmiyorum kanka olabilir.
Ben buradaydım zaten.
Ha, ben de gördüm ben de gördüm.
Kaktüslerimi atsana kaktüslerimi.
Vaa, çat. Ah kanka va valla.
Aa oğlum ne vuruyorsun, ölüyordum. Ya salak.
<laughs> Run. Da, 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 da.
Ne oluyor lan? Beyler.
Kanka yemek ver belki bir şey yaparız.
Aha, aha dur bakayım açık alan mı orası?
Kanka yemeğim yok. Yani ona verelim.
Kanka sen biraz uzak dur. Sen bir köpekten biraz uzak dur. Sen köpekten uzak dur.
He.
Kanka yemek ver, vereyim ona.
Aç.
Yemek veremezsin diye biliyorum.
<laughs>
Al.
Ananı satayım.
Beyler burası olabilir mi?
Ya alsana oğlum ya, ölmezsin ölmezsin. Bir kere vursa.
Beyler burası olabilir mi? Bak burada açık alan bulabiliriz bence.
Verilmiyor. Ölüyorum.
Yemek ye ilk önce, yemek ye.
Lan beni bir dinleyin.
Ha söyle.
Salmıyor ki.
Kanka buradan toprakları kırıp ev yapsak mı acaba?
Sal. Gerizekalı.
Aa, kanka bak vurma lan köpeğime.
Kanka vurma. O, o bana vuruyor. <laughs> Yanlışlıkla vurdum sana.
Tamam sen uzaklaş köpeğimden git.
Kanka ölmem gerekiyor.
Hayır.
Ya öl o zaman.
Hayır.
Hayır ben kaç kere vurdum buranın köpeğini.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yine hiçbir şey bulamadık abi. Böyle bir yer bulduk. Hı.
Yani en azından kar, kar olmayan bir yer bulduk bence gayet iyi.
Var da kar yani işte.
Bak buna buradan toprakları falan kırsak.
Bahtımız, şansımız, anın.
Oo gelin lan. Arkadaşlar bu arada ben domuz kestiğim zaman ben domuz kestiğim zaman bilin ki köpeğim için.
<laughs> Kaldım burada.
Haram haram.
E ver lan domuz lan domuz ver. Ay şeyi ver. Eti ver. Aldı geri. O kendi kesti çocuk.
Ha, ben mi?
Çocuk kendi kesti.
Oğlum şu dağın dağın şekline bak lan.
Aa.
Al kanka sen bunu al. Nerede dağın şekli?
Bir gel e, bak ismini görüyor musun? Dur.
Arkadaşlar, ee, yeniden merhaba. Böyle bir yer bulduk. Sanırım köylü, e, köylü zombiden normal köy, köylüye çevirme yeri burası. Umarım da umarım iyisinizdir. Bu seriyi takipte kalın. Güzel bir seri olacak. Tekrar tekrar söylüyoruz. <laughs> Bunu vurursak ne?
Ben şu an Discord sunucusunu düzenledim bu olanı.
Aa, dön, döndü döndü.
Ananı.
Yeah. Zombi doktoru olduk.
E ne olacak şimdi?
<laughs> Zombi doktoru.
Hiçbir şey. Arkadaşlar zombi doktoru olduk. Yes. Hiçbir şey olmadı ama. Devam edelim. Olsun.
Kurtarırım ben canlarım.
O kadar mıydı?
Evet bu kadar. Bu kadar. Şey kazandık oğlum. Başarım.
Arkadaşlar kurtardık bunları. Bir şeyler satıyorlar bunlar. Biz video yani biz arayışımıza devam edelim.
Aa ses veriyormuş yedi zümrüte.
<coughs> Öldüm. Ee,
Yürü. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Benim bu arada kurtumla şeyim yok oldu.
Nasıl yok oldu?
Bilmiyorum, bir yerden durdu.
Bunlar öldü galiba.
Bir yere gittiler. Neyse. Kurtsuz yaşıyoruz arkadaşlar.
Aa,
Yine bu arada fark ettiyseniz kar.
Ee,
kar. Yine denizlere gidiyoruz.
Allah da
Ay, şşt, dur dur dur. Ben ne yapacağım?
Ben de yapacağım.
Aha! Lan oha! Oğlum böyle bir şey mi vardı?
<laughs> Evet gel gel.
Oğlum bana teknemi verin.
Ben sana tekne verdim ya.
Alsaydın.
Tekne verdim. Ben sana tekne verdim.
<coughs>
Ben aldım ya boşver.
Tamam. Ama bence ne yapalım?
Kar be.
Bence bence şu an ee, şeye gidelim.
Kar, kar farmıyla ne yapacağız?
Denize denize gidelim.
Gelin bu tarafa işte. Tamam bu taraf işte, gelseniz oğlum. Gelin bekliyorum. Oradan gel. <laughs> Neyse. Gel abi. Bekle, gitme kanka direkt. Bekle şimdi burada dur. Orada dur, hızlanırsın. Alperen sen de gel. <laughs> Tamam takip edin abi.
Girme lan.
<laughs> Ya buraya alırsın kanka. Ayda. Arkadaşlar parkur parkur gelin şuradan aradan gideceğiz. Tut tut tut. Ay denize açıldık yine. Gelin hadi bekliyorum. Alperen?
Ha?
Neredesin? Beklesene.
Gelemem.
<laughs> Hadi Alperen'e yardım.
Oğlum sizin ben bana öldürüyorum.
<laughs> T P at kanka. Sen şeyini kırmış mıydın kanka? Kanka bu arada Çınar benim ara sıra bellek çok kullanılıyor deyip belleğiniz çok düşük deyip Discord'dan atıyor.
Arkadaşlar biz bir yer bulduk. Biz şimdi buraya ev yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ağaç kesmeye başladık biz şu anda. Herkes ağaç kesiyor. Ee, ev yapma çabaları şu anda.
Benim baltam kırılacak ya.
Abi ben bu arada haritayı biraz gez ay, bu bu yeri biraz gezdim. Sanki biraz biraz küçük gibi.
Biraz ben
Kanka yapacak bir şey yok. Sadece bahtımıza zaten. Hatta arkadaşlarımıza da göstereyim. Şöyle arkadaşların da...
Eh, neyse. Ee, şöyle bir harita. Çok da küçük değilmiş aslında ya.
Kanka bu taraftan itibaren biraz küçülmeye başlıyor. Baktım ben biraz ama.
Hatta şuralara falan da yapabiliriz. Neyse biz buluruz bir yer ya ev yapacak. Çünkü burası güzel bir yer. Yani e, üstümüz zaten full arkadaşlar.
Evet, evet.
Üstlerimizi mi boşaltsak?
Üstümüzde full olması bir tık kötü. Boşaltamam ben. Yani şu, bilmiyorum. Şu an bence.
Bence boşaltalım. Çok yer kaplıyor baksana.
Tamam ben boşaltıyorum abi. Gelin abi buraya. Yanıma gelin.
Ben ağaç topluyorum.
Yanıma gelin.
Bekle bir dakika kanka, geliyorum. Ağaç dikiyorum.
Şöyle yapayım abi, boşalt. Hatta hepimize ayrı chest yapıyorum şimdilik.
Neredesin kanka? Kanka niye ayrı chest yapıyorsun?
Buradayım. Ya ayrı derken işte şey olsun diye. Şimdilik eşyalarımız.
Baltam kırıldı.
Gel abi.
Geliyorum.
Koyuyorum eşyalarımı.
Ben ortasına koyuyorum abi.
Örümcek kankam da burada.
Hatta bende birkaç tane chest varmış.
En sağdaki ben.
Köylüleri.
Kanka kar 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 ne işimize yarayacak?
Kar...
Aha köy var, köy var, köy var.
Ne karı?
Köy var, köy var.
Köy mü var? Alperen bizim e, şey ne tarafta kalıyor? Bu tarafta mı?
Kanka şu taraf bak. Çaprazımız.
Bu tarafta oğlum ya. Uzak değil.
Aa kedi, kedi, kedi.
Geldim. Golem nerede abi?
Görürsünüz dikiliyor orada manyak.
<laughs> Golemi sen kesmeye başla abi.
Bırak bizim golemcimiz zaten.
Keseyim. Golemci.
Benim yatağım kendimdeydi. Buradan. Okey. Burak sen yatağını aldın mı kanka?
Yok kanka.
Crafting değil, değil. Burada değil. Aha.
Getiriyorum yatakları. Bir de, bir de şeyi de aldım, kumları.
Sana zahmet öbür şeyler. <laughs>
Aa dur, kömür almayı unuttum. Çok kömür vardı.
Kanka kömürleri al da şey de al. Fırın alman lazım.
bir altmış dört aldım. Aldım, fırın da aldım.
Tamam. Çınar hadi be. Seni bekliyoruz.
Geliyorum.
Ee, ben galiba size ömür
Bunun gibi mesela. Ah.
Salata nasıl yan? Aa doğru lan. Yapma oğlum. Aslı göz göze geldi.
Kanka niye bu <laughs> garip oldu lan burası?
Ne garip oldu oğlum. Olmayacak. Öyle yapma lan.
Ha tamam. Ora, şu aralara cam.
Buraya koyacağız sadece öyle. Dediğin gibi.
Ananız. Nerede patladı?
Tamam sıkıntı yok. Onu demiyorum. Burada beş. Bu arada bir altmış dörtün yeter mi yetmez mi bilmiyorum.
Kanka bu yeter bence.
versene. İki tane versene Burak, iki tane.
İki tane ne yapacağım?
Götüme sokmayacağım herhalde, lazım istiyorum.
Şu an neyi bekliyoruz abi?
İlk şeyim bitti.
İkinci kata başlayalım mı?
Ben halledeceğim onu şimdi dur.
Bence eve bir yerleşelim, sonra kapatalım. Gerisini üçüncü bölümde yaparız. Hadi abi taşınalım abi.
Alperen.
Sandıkları alalım.
Kedinin mezarına dokunmayın. Bu arada öyle duracak.
Aynen, o burada kalsın. Aynen.
Hatta oyunu bitirdiğimiz zaman gideriz oraya bir son kez.
Ben giderim bu arada.
Niye?
Son kez.
Ara sıra gireriz ya. <laughs>
Oğlum ışıklandırsanıza evi.
Evin içinde her şey var.
Lan evi ışıklandırın.
Mis.
Oğlum Creeper, evin içinde Creeper'lar sıkıntı olur. Evi ışıklandırın.
Oo, burası bildiğin şey gibi oldu. Mekan.
Kanka sandıkları koy. O oğlum harbi güzel bir o güzel duruyor.
Ne sandın?
Dur sandığı koyuyorum.
Kanka o toprak blok koymana gerek yok. Koy camları. Bak ön tarafa da her yerini koy. Buraya da koy üç tane.
Tamam. Yet yetmiyor.
sekiz tane yetiyor mu? Yetiyor mu? Bekle ben bir Nether'a gidip
Ön, ön... <laughs> Önüne koymayız kanka.
<laughs> Aynen.
Önüne koyma.
Kanka hatta buraya üç tane yapmana gerek yok. iki tane yap bence. Ya da yetiyorsa tabii.
Bence de iki tane yap, iki tane yap.
Tamam iki tane yapalım.
Üç tane niye yapıyorsun?
Bunları ka- şeyle kalsanıza.
Harbi kazmayla kazın yoksa gider.
Niye oğlum şeylerin yok senin? Hiçbir şeyin yok.
Yanımda değil.
Cam koysana.
Koyacağım.
Alperen arka tarafa da şey koy. Kapı.
Hı, tamam. Ta o tam yok tam olmadı.
Hocam bekle. Alıyorum.
Kanka zıplayıp yere koyacaksın. Hı, güzel oldu.
Oy. Güzel.
Ya hep ben abi, yeter bir şey de siz keşfedin ya.
<laughs>
Aa böyle mi yapsak lan?
Yok kanka. Diğer türlü daha iyi.
Aynen.
Hemen ben şey yapıyorum. Arkadaşlar e, biz evimizi yaptık. Hemen şöyle bir göstereyim dıştan size isterseniz. Böyle de- dekorları var. İkinci katı da üçüncü bölüme yapmayı planlıyoruz. İçi böyle oldu.
Daha bitirmedik ama işi.
Eşyalarımızı ve her şeyimizi üçüncü bölümde düzenleyeceğiz. Videoyu fazla uzatmak istemiyoruz. Uzun oldu zaten ikinci bölüm özellikle. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Üçüncü bölüme görüşmek üzere.
Hoşça.
Like atmayı ve fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın.